Merhaba arkadaşlar, ben Özlem. Bugün S E O için oldukça önemli bir soruya cevap vereceğim. Yerel S E O mu yoksa genel S E O mu daha etkili? Hangisiyle ilerlememiz gerekiyor? Videomuz bittiğinde bu soruyu aydınlatmış olacağız hep birlikte. Eğer bir web siteniz varsa ve internetten müşteri kazanmak istiyorsanız bu videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü yanlış S E O stratejisi hem zamanınızdan hem de bütçenizden çalmak demektir. O yüzden gelin hem genel S E O'nun hem de yerel S E O'nun farklarını, dezavantajlarını ve avantajlarını hep birlikte derinlemesine irdeleyelim. Öncelikle şuradan başlayalım. Yerel S E O nedir? Yerel S E O işletmenizin bulunduğu şehir, ilçe, hatta mahalleye kadar daraltılmış bir şekilde S E O çalışması yapılmasına denir en basit haliyle. Mesela Antalya'da bir elektrikçi olduğunuzu varsayalım. İstanbul'daki birisinin sizi bulması size hiçbir şey katmayacaktır. Müşteri potansiyeliniz orası değildir. O yüzden genel S E O çalışmanız size pek fazla katkı sağlamaz. Sadece trafik almanızı sağlar. Asıl önemli olan nokta Antalya elektrikçi yazdığınızda ya da Manavgat elektrikçi yazdığınızda ilk sayfalarda, ilk sıralarda çıkmanızdır. İşte bu yerel S E O'nun temel amacı şeklinde özetleyebiliriz. Peki yerel S E O'nun araçları nelerdir? Gelin onları da göz atalım hızlıca. Google benim işletmem, harita sonuçlarında öne çıkmak, yerel anahtar kelimeler, mesela Kadıköy boyacı, Bursa temizlik gibi, yerel backlinkler ve yerel referanslar. Kısacası yerel S E O sizi bulunduğunuz bölgede görünür hale getirir. Peki genel S E O nedir? Bir işletmenin bölgesel sınırlara bağlı kalmadan tüm Türkiye, hatta tüm dünyada görünür olmayı amaçlamasına ve bu şekilde stratejiler geliştirmesine genel S E O adını veriyoruz. Örneğin bir e-ticaret siteniz var ve sadece İstanbul'a, Ankara'ya ya da bulunduğunuz şehire değil de tüm Türkiye'ye mal satmak istiyorsunuz. O zaman yerel S E O sizin için yetersiz olacaktır. Burada genel S E O çalışmak daha mantıklı olacaktır. Genel S E O'da dikkat edilmesi gereken birkaç temel unsur var. Örneğin daha geniş anahtar kelimeler belirlemek, teknik S E O optimizasyonuna yerel S E O'dakinden daha fazla dikkat etmek, örneğin mobil uyumluluk, site hızı gibi şeylere, blog içerikleriyle organik trafiğe odaklanmak, daha güçlü backlink çalışmaları, daha global firmalardan alınan backlinkler, ulusal ya da global S E O stratejileri uygulamak. Kısacası genel S E O, ürün ya da hizmetinizin herkese uymasını sağlar. Şimdi gelelim asıl soruya, hangisi daha önemli, hangisini uygulamanız gerekiyor? Aslında cevabını biraz önce de verdim ama tekrar pekiştirelim. Yerel S E O daha hızlı sonuç verir. Rekabet genellikle daha düşüktür. İlk sıralarda çıkmak çok daha kolaydır. Daha az maliyetlidir. Fiziksel işletmeler için idealdir. Genel S E O'nun avantajları ise daha geniş bir kitleye ulaşabilirsiniz. E-ticaret ve online işletmeler için zorunludur. Uzun vadede marka bilinirliğini arttırır ve bu sayede müşterileriniz size daha çok güvenirler. Peki yerel S E O'nun dezavantajları nedir? Sadece belirli bir bölgede etkilidir. Ulusal ölçekte büyümek isteyenler için çok yetersizdir. Genel S E O'nun dezavantajlarına bakalım bir de. Daha uzun vadede sonuç verir. Yerel S E O'da üç ila altı ayda aldığınız sonucu Genel S E O'da belki bir senede iki senede alacaksınız. Bu yorucu bir süreç olabilir sizler için tahmin ediyorum ki. Rekabet çok daha yüksektir. Daha fazla bütçe ve daha fazla sabır ister. Yani aslında hangisinin daha önemli olduğu tamamen size ve sizin işletmenizin ihtiyaçlarına bağlı. Şimdi birkaç örnek üzerinden daha da somutlaştıralım kafamızda. Eğer bir kuaför dükkanınız varsa ve Kadıköy'de hizmet veriyorsanız sizin için mantıklı olan tabii ki yerel S E O yapmaktır. Kadıköy kuaför ve varyasyonları yazıldığında müşterilerin sizi bulması yeterli olacaktır. Eğer bir temizlik şirketiniz varsa ve tüm İstanbul'da hizmet vermek istiyorsanız yine yerel S E O sizin için faydalı olacaktır. Ama şu şekilde de bir yol izleyebilirsiniz. Yerel artı genel S E O uygulayabilirsiniz. Eğer bir e-ticaret siteniz varsa ve Türkiye'nin her yerine kargo gönderimi yapıyorsanız ise tabii ki şüphesiz bir şekilde yerel S E O değil genel S E O bizim işimizi görecektir. Çünkü sadece bir bölgeye değil genele hitap etmek istiyorsunuzdur. Eğer yurt dışına satış yapıyorsanız da global bir şekilde stratejiler belirlememiz gerekecektir. Kısacası işinizi nerede ve kimlere duyurmak istiyorsanız o bölge odaklı çalışmanız en faydalı olacaktır. Özetle şunu bilmelisiniz ki yerel S E O'da genel S E O'da oldukça önemlidir. Ama ikisinden hangisini seçeceğiniz belirttiğim gibi size ve işletmenizin gereksinimlerine kalmış. Benim kişisel deneyimlerimi soracak olursanız ise genel çalışıldığı zamanlarda bile öncelikle yerelden başlayıp bulunan ilçe ve civar ilçelerde başlayıp zamanla tüm Türkiye'ye yayılma stratejisinin gözetilmesi, yani yerelden genele doğru bir S E O stratejisinin gözetilmesi en sağlıklısı ve en sağlam, en garanti yöntem olacağını düşünmekteyim. Tabii ki yine de burada son karar, son istek sizin ve S E O danışmanınızın. Eğer profesyonel bir destek almak istiyorsanız videonun aşağısına ve ekranın bir yerlerine iletişim araçlarımı da bırakacağım. Oralardan bana hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Web sitenizi ücretsiz bir şekilde analiz ederek sizin için en doğru yolu birlikte çizebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.